Hastanelerin ve işletmelerin ihtiyaçlarını karşılamak adına böyle bir projeyi başlattılar. Kendilerine burada ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ee, teknoloji eğitim alanına girdi ve hızlı hızlı bir gelişim içerisinde. Bu gelişimi e, eğitim süreçlerini de bu gelişimin dışında tutmak, e, haddane eğitimini, haddecilik, e, vinç operatörlüğü ve kaynakçılık alanındaki nitelikli insan gücü ihtiyacını e, karşılamak adına e, ne tür e, bir desteğimiz olur, ne tür bir faydamız olur diye düşündüğümüzde sağ olsun arkadaşlarımız Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın sosyal gelişmeyi destekleme projesiyle e, bu süreci hem Kardemir'in ihtiyaçlarını hem e, gerekse ilimizdeki diğer haddanelerin ve işletmelerin ihtiyaçlarını karşılamak adına böyle bir projeyi başlattılar. Biliyorsunuz artık e, teknoloji eğitim alanına da girdi ve hızlı hızlı bir gelişim içerisinde. Bu gelişimi e, eğitim süreçlerini de bu gelişimin dışında tutmak mümkün değil. E, en son e, e, haddane eğitimini, e, vinç eğitimlerini e, ve kaynak eğitimlerini insanların e, herhangi bir iş güvenliği tehlikesi olmadan ya da e, mevcut süreçlerimiz içerisinde yürüyen, çalışan fabrikalarımızda mevcut, mevcut süreçlerimizin içerisinde e, herhangi bir iş akışını engellemeden çok daha dijital bir ortamda, e, çok daha steril bir ortamda bu e, eğitim alan arkadaşlarımızı e, eğitme imkanına sahip olacağız. Bu noktada ben gerek e, bu projenin destekleyen Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'na, e, aynı zamanda üniversitemize, Karabük Üniversitemize ve diğer tüm paydaşlara huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Bölgesel kalkınma ajansları olarak bizler faaliyette bulunduğumuz bölgelerin ekonomik ve sosyal kalkınması için çalışmalarımızı yürütürken illerimizin, bölgelerimizin kalkınmasına olduğu kadar e, ülkemizin de ulusal düzeyde kalkınmasına da e, katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Bu projeyle de hem bölgemizde hakim sektör olan ana metal sanayinde ihtiyaç duyulan nitelikli iş gücünün temini için mesleki eğitime yönelik altyapı yatırımını desteklemekten, Hem de mesleki eğitimde dijital teknolojiler kullanarak ülkemizde ve sektörde öncü olunmasına vesile olmaktan dolayı da mutluluk duyuyoruz. Karabük'te ikamet eden işsizlerin ilin ekonomisine yön veren demir çelik sektöründe dijital teknolojilere, dijital teknolojiler kullanarak mesleki yetkinliklerini geliştirmelerine imkan sağlanacak olması ve sektördeki işletmeler tarafından verilen yüksek istihdam taahhüdü, Kalkınma Ajansları iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç teması olan genç istihdamına da katkı sağlayacaktır. Katkı sağlayan proje ekibini tebrik ediyor. Bu, bugünkü bu güzel organizasyonu düzenleyenlere de ve katılımlarınızdan dolayı hepinize de teşekkür ediyoruz efendim. Saygılar sunuyorum.